Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla Hak Teâlâ'nın ve Ehl-i Beyt'in selamı üzerinize olsun. Aziz canlar, insanlığı, değerlerimizi, ahlaki değerlerimizi, insani vasıflarımızı yitirmemize sebep olan veyahut da son anımızda evliya dahi olsan, yani ermiş dahi olsan, erenlerden dahi olsan, insanın yaşadığı dünyanın içindeki verdiği maddeye değerin sonucu nedir? Yaşanmış bir hayat hikayesinde bir ilim talebesi olmak isteyen, ilim okumak isteyen bir zat genç yaşında Necef-i Eşref'e gider ve çok fakirdir. Büyük zorluklarla okur ve büyük alim olur. Tabiri rica ise evliya mertebesine gelir. Ve sonuçta bir gün ağır bir hastalığa müptela olur. Neredeyse ölmek üzeredir, artık konuşamaz, dili tutulur, çok ağır bir durumda ve yanındaki öğrenci arkadaşları buna telkin deriz. Son anında okunması gereken dualar, şehadettir, tevhiddir. Kaç kere ikaz etseler ve söyleseler de bu bir türlü tevhidi, yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah aliyen veliyullah'ı söyleyemez. Şehadeti söyleyemez. Ama gelin görün ki Allah buna rahmet eder. İyileşir. Bu olay üzerinden arkadaşları buna sorar. Sen bu kadar alimsin, niçin söyleyemedin? Verdiği cevap şudur. Bu hikaye çok uzun zamanlar değil, son asrımızda olan hayat hikayesidir. Diyor, ben ne zaman söylemek isteseydim şeytan bana müdahale ediyordu. Neydi müdahalesi? Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir kitabım vardı. Eğer ki sen la ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliyen veliyullah dersen ben bu kitabı yakarım. Ve onun bu kitabı yakmaması için ben söyleyemedim. Aziz canlar, aslında yeryüzünde cereyan eden, meydana gelen, gelen, meydana gelen bütün kötülüklerin anası işte dünyaya ve dünyanın içindeki bazı şeylere vermiş olduğumuz aşırı değerdir ve bunları gözümüzde putlaştırıyoruz.
Düşünemiyoruz. yetmiş günlük veya da yetmiş yıllık bu yaşantının ebedi olmadığını, geçici olduğunu, hiçbir şeyinin değerli olmadığını, değerli olan şeyin Hak Teâlâ'nın Muhammed ve Ali Muhammed'in rıza ve hoşnutluğunu, onun hoşnutluğunda olduğunu, tek değerli şey Hak Teâlâ ve onun Muhammed ve Ali Muhammed'ine sonsuz değer vermekte olduğunu ve bu değerin de bizi ölümsüz yapacağını düşünmüyoruz. Hak ile kalın.